Arkadaşlar ses vermiyor. Çünkü yeni bir videoyla yine karşınızdayım. <laughs> Nasıl giriş yapacağım bulamadım arkadaşlar. Bugün benim ekibimden birisi T6 ya. <laughs> Abi ya gülesim geliyor çocuğa. <laughs> Çocuk bana kafa tutuyormuş PUBG'de. Koskoca PUBG ustanı Efe varken burada. Çocuk bana kafa tutuyormuş ya. Şimdi <laughs> abi çok gülüyorum çocuğa. Ziya <laughs> ses verir misin kanka?
Selamünaleyküm.
Abi ya sen nesin ya? Sen bana mı kafa tutuyorsun?
Evet lan, hayırdır?
<laughs> Tamam kardeşim başlat. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok biliyorum ben bu çocuğu. Niye böyle kafa tutuyor ya? Arkadaşlar ben YouTube'a ekip yarışmasını biz. <laughs> Arkadaşlar güldürüyor ya. <laughs> Arkadaşlar işte lafımı bölüm, özür dilerim.
Başladı Efe kanka.
Arkadaşlar çocuk beni güldürüyor ya. Kanka diyor bana ya. Noobsun sen diyor. Siz duyamıyorsunuz ama. Ama ben onu ödebilirim ya.
Seni yeneceğim kanka.
Team match.
Adam ol.
Let's go.
Bir dakika. Şunu şuraya alalım.
Kesin nişancı yapıyoruz.
Bu ne? Tamam. Keskin nişancı mı?
Hı.
Ben arkadaşlar bugün fazla PUBG oynamadım. Söyleyeyim yani o derece. Ağzına kırayım Ziya. Çocuk beni yenecek mi lan? Beni yenebilir de yani yenmeyebilir de. Onu söyleyebilirim. Ha. Arkadaşlar benim bir sürü setim var. Çok kasıyorum ben ya. Ve vay şerefsiz. Vay it. Lan lan lan. Arkadaşlar Ziya benim Brawl Stars'ta kulübüme katıldı.
Reloading.
Beni seviyor.
Güzel.
Hop yedi bir tane. O da bana verdi bir tane elime. Evet arkadaşlar daha hiç kimse vuramadı ve içinden geçtim.
The blue team has time.
Evet arkadaşlar. Ziya ne demek istiyorsun?
Efe şimdi seni hakkını helal ediyorum. Sana bunu yapmazdım.
Neden ya? Aga be. Abi bu çocuk, vallahi bu çocuk var ya, kendini pro sanıyormuş, bana yazıyor WhatsApp'tan. Bilgisayarı varmış onun.
Bu pusuyor, beni sinir ediyor ya. Pusma ya. Ben pusu garı diller bizim buralarda yani. Dadaş. Arkadaşlar yorumlara yazın kime güveniyorsunuz? Bana mı? Ziyo'ya mı? Şöyle bir HS atsam. Ananı. Bacını. Arkadaşlar ben de onu vurdum. PUBG beni sevmiyorsun demek ha. Evet arkadaşlar birazcık kurnazlık yapıyoruz. Kurnaz derler benim adıma. Yani kurnaz demeyelim ama.
Kill. Reloading.
Efe.
Sinirleniyormuş arkadaşlar. <laughs> Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız.
Sana emin mürettebi koyacağım şimdi var ya.
Daha fazla böyle videolara gelmek istiyorsanız arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Clear.
İçinden geçerim böyle.
Geçti.
Bak.
Reloading.
Ya bir sus diyor ya. Arkadaşlar yeniyor mu yeniyor? Hala diyor ya, hala diyor ya. Ya ben...
No mercy.
Evet arkadaşlar. Ya bu T6'cıya bak arkadaşlar. Nick'ini görüyorsunuz. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz ama onun ismini yazamazsınız. Ekip arkadaşlar ben demeyi unuttum herhalde. İlk başta. Ekip yarışmaları başlıyor. Biz ekip yarışmalarının beri ekibimle kaydolduk ekibe. Yani onun videosunu atmayı düşünüyorum. Yine pusu mu yaptı bir yere ya? Arkadaşlar size gizlice bir şey diyebilir miyim? Çocuk. Arkadaşlar bu nasıl vuruyor beni ya? Ben şimdi bir silahıma geçeceğim. Şimdi sıra sende ölme zamanı. Orada öyle mağara gibi beklersen. Hop, oha oğlum adam HS yedi lan.
Cover me.
Bak ağlamaz ya.
Nice shot. Reloading.
DP seviyorum da. Bekle DP vs atacağız şimdi orada. Dur mermimi yenileyim. Dur bekle bir iki dakika. Hop. Göster o kelleni.
5'e 5 gidiyoruz. Arkadaşlar sıkılmazsınız inşallah. Bu Ziya'yla... Ziya lan. Dur lan burada. Sadece burada kapışacağız. Geç base'in oraya.
Düşman görüldü.
Geç geç arkaya geç. Mal gibi bakma. Arkadan bir sıkabilirsin tamam.
Expired!
Çık oradan Ziya, yenile kendini.
Cover me!
Hadi oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkadaşlar susun. Şimdi yine benim kullandığım silahı aldım. Ses etmeyin. Bak sıkıyor mal mal orada. Ses etmeyin. Hop. Hop, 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 hop. Hadi göster hadi. Lan, lan bu niye bana bakıyor? Mal. El salla bakayım. Hop. Şaka yaparım böyle.
Kill!
Arkadaşlar oyaladım vurdum. Şimdi yine oyalamam mı lazım? Bilmiyorum. Yedi bir tane. Arkadaşlar VS atıyoruz.
Reloading!
Ananı arkadaşlar. Ağzına kırayım. Ölüyordum ha. Ha bu ne? Hadi lan çık lan. Oo, hadi ya. Hop body shot.
Dead!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ziya bu yani. Ziya severim ben bu Ziya'yı. Ziya olmazsa herkese bir Ziya lazımdır ya. Böyle vurmak için falan. Canın kaç acaba senin? Arkadaşlar. Ziya ses ver bakalım azıcık.
Selamünaleyküm.
Mal öyle mi ses verilir?
Abi.
Ha, 24 sesi diyorsun yani.
Bak sana bu hareketim yeter.
Hadi lan. Ağzına ağzına.
Geldim geldi mi? Nişan almadan sık. Nişan almadan sıkıyorum var ya. Efe sana bunu yaptım ben. Özür dilerim.
No mercy!
Efe nasıl
Uf, abi ben konuşmak istemiyorum artık ya. Ya biraz sıkıcı mı oldu bu maç ya? Öf.
Ay yanlış yere bastım. Arkadaşlar demiş ki Ziya dürbünsüz oynayalım demiş. Ben de kabul ettim.
Enemy down!
Evet arkadaşlar, dürbünsüz bile içinden geçiyorum. Dürbünsüz bile içinden geçiyorum. Bakın dürbünsüz bak. Dürbünsüz öyle oynuyoruz arkadaşlar. Çıkarsana lan ya.
Cover me!
Lan lan ölecektik ha. Vuramaz ki ya. Dürbünsüz oynuyoruz abi. Çıkar artık kafanı. Neredesin lan sen? Arkadaşlar.
Nice shot!
Evet. Ne mal ne mal ne mal ne mal. Orada bekliyor değil mi ya? Hadi hadi hadi. Aga hadi. Bak ama. Çıkart oradan. Çık oradan hadi.
The red team doesn't have a lot of time left.
Şu an önümdeyim arkadaşlar ve kafasına yine verdim. Of. Helal ediyorum kardeşim. Vallahi billahi helal ediyor. Ya siz bu gel lan Ziya. Son dakikada AVM oyna. Gel lan. Neredesin lan?
Blue team victory!
Ve arkadaşlar bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Yine bugün de birisini ağlatmış bulunmaktayız. Hepinize iyi diyorum. Videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.